Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi.
Koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren hemşire kırk yaşındaki Hamza Mesut Özarslan için görev yaptığı Atatürk Devlet Hastanesi'nin bahçesinde tören düzenlendi.
Hali hayatında, dünya hayatında tanıyanlar için soruyorum tabi. Tanımayanlar da hüsnü şahette bulunabilirler. Nasıl bilirsiniz?
İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, hastane yöneticileri ve Özarslan'ın mesai arkadaşlarının katıldığı törende koronavirüs nedeniyle yaşamını yitiren hemşire Hamza Mesut Özarslan için helallik istendi.
Bu kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalinizi de kabul eylesin.
Okunan duaların ardından hemşire Hamza Mesut Özarslan'ın cenazesi memleketi Sinop'a gönderildi. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde on yıldır görev yapan hemşire Hamza Mesut Özarslan'ın evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi. İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz da yaptığı açıklamada hayatını kaybeden Özarslan'a başsağlığı diledi.
Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, çok sevdiğimiz iyi bir çalışma arkadaşımızdı Hamza. Ee, yakınlarına ve bizlere, biz sağlık çalışanı tüm arkadaşlarımıza da sabır diliyorum. Ne yazık ki e, Covid sürecindeki ilk can kaybımız oldu. Tabii ki istemediğimiz bir durum. Ee, üzülerek e, kendisinden dün e, helallik, helalli, helalliğimizi verdik. Bu süreçte tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de çalışma arkadaşlarımın hepsi özveriyle ve gayretle çalışmaya ve mücadele etmeye devam ediyor. Ben tüm e, sağlık çalışan arkadaşlarıma da bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.